Arkada Umut'un yanında altmış altmış beş santimlik bir arowana var. Deminden beri kafayı vuruyor. Zıplayıp zıplayıp kafasını vuruyor. Ee, bagajda da Challenger'lar var. Bayağı büyükler Challenger'lar. Arowana'dan boyut olarak daha büyükler. Yaklaşık yani bir altı yedi kilo var. Hatta fileyi kırdı, fileyi. Abi arowana yan yatmış abi. Arowana yan yatmış. Herkese merhabalar, selamlar. Ee, Güngören'e doğru gidiyoruz. Sevdiğimiz bir arkadaşımız var, sevgili Ramazan. Ee, çok büyük balıkları var, Challenger'lar. Efendim söyleyeyim, arowana aynı şekilde. Ee, artık kırk beş elli santim olmuşlar. Abi artık bakamıyorum dedi. Bunları alır mısın? Ee, oraya gidiyoruz. Balıklarını bize veriyor. Sağ olsun, teşekkür ediyorum kendisine. Onları taşıyacak e, ekipmanım yok. O yüzden sağ salim getirmeye çalışacağım. Çünkü o büyüklükteki balıklar e, mutlaka ama mutlaka oksijenli bir ortamda taşınması gerekiyor. İçeriye oksijen vermemiz gerekiyor sularına. Ama öyle bir aparatım yok şu anda. E, maalesef öyle söyleyeyim. E, birazcık riskli bir olay içerisine girdik. İnşallah sağ salim onları getiririz. E, balıklar çok büyük çünkü. E, balık büyük olduğu zaman bulundukları ortamdaki oksijeni, var olan oksijeni çok çabuk tüketiyorlar. E, mesafemiz de var biraz. Oraya doğru gidiyoruz. Bakalım neler olacak. Sevgili Ramazan'ın yanına geldik de.
Hoş geldiniz.
E, balıkları bir alır mısın? Bir de bizim getirdiğimiz kovaya bakar mısın? Şöyle bir elden ölçüm. Bu neredeyse benim yani şu kolumun, şöyle göstereyim, şu kadar bir şey yani. Doğru mudur?
Abi daha büyük belki de.
Abi bunları nasıl besledin sen bu kadar bu hale getirdin?
Bunları tabii ki etçil oldukları için e, tavuk eti, balık eti, evet, e, bulabilirsem işte ucuzlarından karides, o şekilde.
Tavukla mı besledin? Balık eti, tavuk eti. Maşallah maşallah. Ama çok büyümüşler. Arowana falan gerçekten çok büyümüş. Hatta bunlar vukuatlı astronot yemişler.
Evet, o on dört santimlik bir astronotu yediler.
Öyle bir vukuatı var. Çok enteresan. Yani şu anda e, böyle ya biz bu kadar büyük hayal etmiyorduk. Yani kırk beş santim değil bunlar, elli santim değil.
Aynen öyle.
Onu söyleyeyim. Bu arada bir kova yetmeyecek. Şimdi e, nayloncuya gidiyoruz. <laughs> İki tane daha kova almaya. Hatta bunun daha büyüğü, büyüğü varsa biz varil bulup gelelim kardeşim. Balıkları al. Ondan sonrasında gidelim alalım gelelim. Bakar mısın şuna? Arovanaya bakar mısın?
Abi elin küçücük kalıyor.
Aynen. Tamamdır.
İşte.
Böyle bir saklama kabı aldık. Anca sığarlar. Anca sığacaklar şimdi içine. Bunların ikisini buraya koyacakmışız Umut.
Tamam.
Baksana. Yan yana getir anca.
Girer girer.
Girer değil mi?
Girer.
Umut kovayı alalım abi buradan.
Çünkü gürültülü patırtı olacak.
Evet, bayağı bir şimdi Umut önce bir su dolduralım bunu abi.
Abi bana hortum versene.
Ben sana hortumu şöyle çıkarayım. Burada bu uzunluk yeter sana.
Gel abi ikimiz çekelim ya.
Dur ben de geliyorum.
Sen gel, sen daha iyi biliyorsun Kerem abi gel.
Şimdi arowanayı yakaladık. O sıra kaydı almamışız ne yazık ki. Her taraf su sıçrattı. Hatta kam- telefonun kamerasına da su sıçrattı. Şimdi büyük challenger'ları yakalamaya çalışıyoruz. Ee, bir an evvel bunları yakalayıp götürmemiz gerekiyor. Çünkü herhangi bir oksijen aparatımız yok. Ee, ki bu kadar büyük olduklarını bilmiyorduk. Yine büyük balıklarda eyvallah. Sevgili Umut yakalayacak. Nasıl yakalayacak bilmiyorum. Şimdi Umut arkadan bir dolandır bunu. Bir tanesini buraya çek. İkisini aynı anda olursa yakalayamazsın kardeşim.
Burada kayıt kuşak var ya abi. O yüzden benim yani bu, balık buraya sığmayacak.
Evet. Şimdi bak evet. Şş, nasıl çekeceğiz onu?
İşte ben de onu, onu düşünüyorum sabahtan beri.
Ha, kayıt kuşak olduğu için balığı yukarıda.
Balık oraya sığmıyor.
Aha bak bir tanesi geldi.
Abi önemli değil. Ben bunu buradan yakalasam iki elle nasıl çıkartacağım buradan?
Dik çıkaracağız abi. Arabanayı nasıl çıkardıysan bunu da dik çıkaracak.
Selamünaleyküm o zaman dur.
Ben buradan bir kovalamasyon yapayım.
Dur abi.
Gelin çocuklar. Bir şekilde yani gerçi bunlar da yüzde yirmi görüyormuş. Aman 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 dikkat et Umut. Çok büyükler çünkü. Evet evet. Eyvah eyvah eyvah. Ortalık karıştı. Umut bir anda kafadan yakalayacaksın abi. Yoksa balıkların ağzı burnu dağılacak.
Abi gel sen al.
Ben tutamam onu. Yakalayamam yani. Kolu uzun sensin. Benim bak kolum tam anlamıyla girmez içine. Yapacak bir şey yok. Bir şekilde alacağız onu.
Çok güçlü balıklar ya.
Aynen.
Uf, camı patlatacak neredeyse. O fileli de olacak iş değil. Daha büyük bir balıkçı filesi gerekiyor buna. Dediğim gibi bu kadar büyük olduklarını bilmiyordum. Of tamam Umut bir dur Umut bir dur bir dur bir dur. Abi suyu birazcık daha boşaltalım. Çünkü yakalayamıyoruz. Camı patlatacaklar. Sesleri duydunuz. Bam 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 bam. Sen yan komşu vuruyor. Sessiz olun diye. <laughs> Burunlar şişti. Burunları şişti hayvanların. Isıtıcıyı patlatırlar söyleyeyim. Of çok çok hareketlendiler.
Ben şunu alayım şöyle.
Evet. Şimdi Umut ee, şey yapmamız lazım. Evet ikinci deneme. Deneme iki. Part iki. Evet, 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 evet. Çıkar Umut. Çıkar, çıkar, çıkar. Süpersin kardeşim. Evet. <laughs> Süpersin kardeşim.
Abi A yamuldu A.
<laughs> Bir dakika.
A kırıldı abi bak. A'nın haline bak.
Ağı, ağı görüyorsunuz arkadaşlar.
<laughs> Umut yalnız var ya. Çok süpersin kardeşim. Orada istediği kadar kendini vursun. Hiçbir şey olmaz. <laughs> Evet. <laughs> Hayır.
Abi A kırıldı. A A.
Tamam bir şey olmaz dur. Bir şey olmaz dur. Tamam sakin.
Şunu şuradan dur. Dur abi şunu şöyle tutayım da.
Abi bir saniye. Ne oldu öyle? Elektrik mi gitti? Ha yok yok yok. Ee,
Şey, e, hava taşı çıkmış.
hava taşı çıkmış.
Evet. O yüzden ses yapıyor.
Kanka oradan değil ortadan yakala bence.
Ay.
Ortadan yakala.
Dur abi.
Oradan çıkartamazsın onu. Aa, orta, ortadan yakala.
Abi A gitti işte Kerem abi.
E, bende bende bir file var ama onun kadar büyük mü
Ha?
Yok abi kırıldı abi.
bilmiyorum.
A kırıldı bak.
Ağ kırıldı.
A kırıldı abi.
Yani
Ağı kırdık. <laughs> Selamünaleyküm. Ağı kırdı.
Ver abi bana şimdi ver.
Kanka o zaman <laughs>
Ver, ben şimdi onu halledeceğim abi ver. Gel buraya gel.
bende bir ağ var. Göz, şey yap.
bir dakika.
Büyük mü böyle abi?
Yani bilmiyorum, bir bakın isterseniz ama
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Abi arkadaki A verir misin?
Umut'un yalnız şeyi yani hırsına bayıldım. <laughs> Bırak onu bırak. Bak şimdi ben de onu nasıl halledeceğim.
Bak abi.
Umut manuel yakalayacak şimdi onu.
o şekil.
Dur abi. Göremiyorum ki balığı göremiyorum abi.
Umut yalnız bir dakika. Umut bir şey diyeceğim. Fileyi birazcık böyle geri atalım.
Abi dur.
Evet.
Ya hani bunlar kördü ya? Düşeceğim şimdi.
Evet evet olmadı
O balık.
Abi yok gitmiyor bu file gitmiyor.
olmadı olmadı. Ha, gitmiyor mu o file?
Yok abi gitmiyor.
Aa, file kırıldı. Arkadaşlar file sıfır. Ben bu kadar büyük olabileceğini düşünmüyordum hakikaten balıkların.
Kerem abi bu nasıl?
He? Onu nasıl yakalayacağım?
Yakalar mıyım sence? Ha? De, deneyeyim mi abi? Ha?
Bana ciddi ciddi havlu getirdin.
Ya abi çözüm mü?
Peki sen bununla nasıl yakalamayı düşünüyorsun?
Ha böyle atacağım üstüne onu.
Umut yemin ediyorum, Umut bir şey söyleyeyim mi?
Deneyeyim mi? Tamam denemiyorum. Ha.
Bu, bu, bununla yakalamak, bununla yakalamak daha mantıklı.
Tamam abi gel onu buna bağlayalım. Ucuna. Çekeyim.
Nasıl bağlayacaksın oğlum onun ucuna? Deli misin kanka? Böyle, böyle tutarım.
Bendeki fileyi görün isterseniz, işinize yarar mı?
Sen de fileyi getirelim abi. Ben de çekime devam edeyim.
Şunun içinde.
Ya yemin ediyorum alem adamsın Umut ya.
Abi öyle kolay mı zannediyorsun?
<laughs>
Baksana şuna.
Ağ kırıldı.
Diyor ya denizden babam çıksa yeriz.
<laughs>
Bunu yesek ailede doyarız.
Aynen öyle.
Ya olsun abi bu da iş görür ya.
Aynısı. Aynen.
Aynısı mı? Abi şuna bak hele.
Aynısı değil, biraz daha ufak.
Büyük. Ufak. Bak nasıl aynısı bak.
Tam kanka kafa girecek bir şekilde.
Abi bundayken işte tümü giriyordu. Ben şimdi bunu nasıl tutacağım?
<laughs> Abi çeker misin sen Ramazan abi?
Gel canını yediğim gel gel. Seni evine götüreceğim gel.
Kanka evet. <laughs> Evet. Evet helal olsun. Sağ taraftan çıkar kanka.
Dur dur dur. Abi, dur dur tamam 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 tamam. Tamam tamam.
Dur dur abi dur.
Isırdım. Oh, dur dorsesi takıldı oraya. Dur. Üst yüzgeci takıldı abi. Tamam, hiçbir şey yok. Gayet iyi durumdalar. Tamam tamam tamam. Süpersin Umut. Vallahi süpersin, yemin ediyorum. Oh. Tebrik ederim.
Allah'ım şükür olsun ya. Yemin ediyorum ben bir anamın karnından çıkarken bu kadar stresliydim bir de bugün ya.
Çok iyi. Bakalım ne durumdalar. Kanatları da iyi. Umut, bunları almak çok basit kardeşim. Nasıl alacağız biliyor musun?
Alacaksın, almak sana ait Kerem abi.
Al, ben alacağım. Ben Umut, Umut buraya koydu, ben alacağım.
Abi şimdi o...
Arowana nasıl? Arowana çok iyi durumda. Herhangi bir sıkıntısı yok. Gösterelim Arovana'yı da. En kolay arowana yakalandı zaten. Ha? Şimdi abi bunu ne yapıyoruz? Bir de astronotumuz mu var?
Evet abi. Bunlar bir şey olmaz abi, orada oksijen yapıyorlar kendilerine.
Ya yapıyorlar da. Çok kızdılar ama, biliyor musun? Baba nasıl öyle? Oğlum istediğin kadar bu. Plastik bu. Tamam, az kaldı. Hemen götüreceğiz seni. Anca sığdılar buraya. Arkada Umut'un yanında altmış altmış beş santimlik bir arowana var. Deminden beri kafayı vuruyor. Zıplayıp zıplayıp kafasını vuruyor. Ee, bagajda da Challenger'lar var. Bayağı büyükler Challenger'lar. Arowana'dan boyut olarak daha büyükler. Yaklaşık yani bir altı yedi kilo var. Hatta fileyi kırdı, fileyi.
Abi arowana yan yatmış abi. Arowana yan yatmış. Gözünü seveyim bas artık abi ya.
Over...
Bas artık ya.
Abicim trafik açık değil ki. Trafik... Şu anda E beşteyiz. Yani burasının açık olduğu zaten kolay kolay görülmemiş. Ne yazık ki hani hızlanamıyorum da. Trafiğe bakar mısın ha? İnanılmaz ya. Yemin ediyorum inanılmaz bir trafik var ya. Yemin ediyorum ya.
Abi baksana balık durmuş ya.
Dur abi, getireceğiz onu kendine. Bir gidelim de o kafayı vurdu, o zarar verdi kendine. Nihayetinde dükkanın önüne geldik. Hemen bir an evvel dükkanı açalım ve balıklarımızı yerlerine koyalım. Bakalım ne durumdalar. Arovana'dan çok korkuyorum. Challenger'lar iyi durumda da Arovanalar, Arowana'dan gerçekten çok korkuyorum abi. Arowana oksijeni yiyince kendine geldi. Challenger'lar bir tanesi ters dönmüştü ama çok sağdaki sanırım.
Havayı verdik, düzeldiler. Şimdi birazcık sulara alışmasını bekliyoruz. Yani şurası Challenger'ların akvaryumu olacak. Buraya da arowana'yı koyacağız. Zaten diğer arovanalar da burada. İçeride bayağı da büyük. Yalnız hayvanların üst yüzgeci dışarı çıkıyor ve bir tanesini zor ayılttık. Oksijensizlikten bayıldılar. Ne oldu abi? Anam su taştı. Şöyle götürelim suyumuzu. Kanka oradan boşaltmamız lazım suyu ya.
Abi nereden tutuyor ki? Ha.
E, su taştı abi.
Şey nerede? Taşıma.
Yani
Ya şu var ya bizi korkuttu arowana ya.
suyu taşırdık. Nereden taşmış? Ha, taş, taşım.
Boru var değil mi abi?
Evet. Tamam. Şu anda gayet iyi. Buraya dolsun abi. Su taşsın, balıklara bir şey olmasın. Kedi bak, vallahi kaparlar seni bak. Astronotu istersen koyalım yerine ya.
Hayır.
Altına tabii bunları dokunabilmek imkansız ama bir şey söyleyeyim mi? Tamamen pürüzsüz yumuşacık derileri var artık. Pürüzsüz, aşırı pürüzsüz. Uuu, çok güzeller ya. Normalde bunlara dokunamazsın. Çok hareketliler ve maşallah çok güzel büyütmüşler bunları. Sağ salim getirdik. Biz de aynı güzellikte bakacağız bunlara. İnşallah daha büyürler. Yumuşacıklar. Vallahi yumuşak. O kadar böyle pürüzsüz bir şeye dokunduğunuzu düşünün. Tamamen pürüzsüz. O kadar güzeller. Aha bak yan yattı yine. Challenger'larda bu çok olan bir şey. Kendine gel. Kendine gel şampiyon. Strese giren Challenger yan yatıyor. Ee, bir an evvel yerlerini almamız lazım. Bence hemen alalım abi yerine. Hemen alalım. Durdur abi.
Şimdi bunları fileyle yakalamaktansa havluyla yakalayacağım çünkü çok büyükler. Baygın hallerinde file de bunlara zarar verebilir. Öncelikle havluyu ıslatacağım. Kendi sularında. Tamam, başladılar hareketlenmeye. İnşallah yakalayabilirim, bilmiyorum yani. Ya buna göre filem yok ki. İlk başta bu şampiyonu alalım. Evet. Evet, harikayız. Evet, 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 çok güzel. Çok güzel. Şimdi diğeri çok hareketli. Diğerini bakalım yakalayabilecek miyiz? Diğeri çünkü kendini vuruyor sağa sola. Gel buraya oğlum. Kız mısın, oğlan mısın, nesin? Gel bu. Diğeri çok hareketli abi. Kaçıyor, döndü. Evet, çok kuvvetli, çok kuvvetli. Lan! Aşırı kuvvetli abi. Yemin ediyorum aşırı kuvvetli. Yani tutabilmek imkansız. Üst, üstüne de zarar vermek istemiyorum. Bak hemen zaten strese girdi. Gel buraya. Lan! Bismillahirrahmanirrahim. Eyvah. Oh. Bunlar buraya alışana kadar birazcık sıkıntı yaşayacaklar bu şekilde. Buna dış filtre bağlayalım. Hakikaten o kadar güçlü ki, baygın olmalarına rağmen o kadar güçlüler ki. Evet. Geldiler kendilerine şu anda. Şu anda çok iyi durumdalar. Gerçekten çok büyükler arkadaşlar. Elimden ölçü alabilirsiniz. Yani akvaryum ortamında gördüğüm en büyük challenger'lar. Ramazan'a da teşekkür ediyoruz, sağ olsun. Şu anda iyi durumdalar. Kendilerine geldiler. Biraz sonra renkleri de kararacak. Renkleri karardıktan sonra olay biter. Şimdi yine zor olan bir olay. Arowana'yı yerine atacağız. Arowana'ya geçelim. Şimdi Challenger'ları havluyla yakaladım ama e, Arowana'yı havluyla yakalama gibi imkanım olmayacak çünkü arowana çok kıvrak bir hayvan. Gerçi şu anda stresli aşırı, birazcık daha sakin. Şimdi Onu yakalamanın bir yolunu bulacağız. Evet abi. Şu anda yakaladık. Evet, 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 evet.
Maşallah sana ya.
Maşallah sana. Zıplama sakın. Sakın zıplama. Evet. Tabii ilk etapta biraz sendeleyecek. Şunu suyu da açalım mı? Sıçrama yapmasın. Suyunu alıştırdık önce. Şöyle ağırlıkları da koyalım. Şöyle iki karış büyüklüğünde bir arowana. Evet, gayet iyi durumda şu anda.
Abi pimponlarını da atalım istiyorsan bunu.
Tamam. Evet, gözleri düşmesin diye de dikkati yukarıda olsun diye de pimpon topunu bırakıyoruz. Arovanalarda olması gereken bir şey. Şu anda stresli, aşırı derecede stresli. Çünkü hiç taşınmamış. Yani bu boya gelene kadar sadece bir kere taşınmış. Ufak boyda almış Ramazan bunu. Bu boya kadar getirmiş ve bulunduğu ortamdan hiç dışarı çıkmamış. Her tarafımız sırılsıklam oldu bu arada. Gerçekten yani üzerimize başımıza özellikle Challenger'lar bizi çok ıslattı. Onlar da çok iyi durumda. Arovanamız da çok iyi durumda. Tepki de vermeye başladı. Yani birkaç saat içerisinde kendisi de tamamen gelecektir. Ee, Ramazan'a çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun. Ve balıkları sağ salim getirdik. Hakikaten ee, zorlandık bu konuyla alakalı. Challenger'lardan çok korktum. Arovana'dan aşırı derecede korktum. Gerçekten, ama şu anda e, durumları gayet iyi. Hatta Challenger'ları şöyle bir bakalım abi yakından.
Evet, neredeyse iki avuç büyüklüğünde, öyle söyleyeyim. Neredeyse değil mi? Tam iki avuç büyüklüğünde oldukça büyük Challenger'lar. Şu anda stresi atmak üzereler çünkü renkleri de e, koyulaşacak. Yarın yeni bir çekim yaptığım zaman e, Challenger'lar üzerindeki hani renklerin daha net, daha parlak olduğunu da göreceksiniz. Onlara dokunabilmek, onları taşıyabilmek hakikaten çok güzel bir olay. Böylesine güzel bir arowana'ya da tabii ki sahip olabilmek gerçekten çok muhteşem bir olay. Ee, çok da güzel. Birkaç gün yem yemeyecektir çünkü stres sonrasında birkaç gün yem yemiyorlar ama ben onu yine de yem yemeye alıştıracağım. Ee, burada bizim nerede babamız? Gel aslan oğlum, biz sana büyük diyorduk lan. Oo, bu, bu çiroz kaldı yanında değil mi? Baksana bu da büyüyor.
Aynen abi.
Yakın bir zamanda çok hızlı büyüyor o da. Yakın bir zamanda hemen hemen aynı eşdeğer boyuta gelecek. Ee, daha da büyüteceğim. Özellikle Challenger'ları dev boylara getirmeye çalışacağım. Ee, yavruları da var. Ee, yavruları da söz konusu. Yani şu hale gelmeleri gerçekten çok zor. Çok iyi beslemek gerekiyor. Artık tavuk eti alacağız kendisine çünkü çok fazla tavuk eti tüketiyormuş. Bakalım ne olacak. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. E, bugün Artemia videosu çekecektik. Artemia videosu artık yarına kaldı. Böyle bir atraksiyon içerisinde sabahtan beri koşturuyoruz. E şimdi buraları bir toparlayacağız. Ve tabii ki yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.